Hazır mıyız? 5, 4, 3, 2, 1. Herkese merhabalar, hep hep merhabalar. Ben Umut Kankular. Bugün titanyumdan 10 kat daha güçlü, yok edilmesi imkansız olan metal küpümüzün ne kadar güçlü ve nesneleri parçalayıcı olduğunu göstereceğimiz güç ve adrenalin dolu bir video içeriğiyle karşınızdayız. Yanımda Frotoşko Sobutay ve Berotoşko Toksöz var. Hoş geldin.
Frotoşko ne lan?
Beğenmediniz mi?
Frotoşko ne lan?
Ne lan?
Bir şey diyeceğim.
Abilerim.
Bununla yani ne var ne yoksa her şeyin içinden mi geçiyoruz kardeşim?
Evet abi, bununla bütün nesnelerin içinden geçeceğiz.
Versene be.
Dikkat et abi. Ağırdır.
Aba.
Abi bu uçak motorlarının ve füze yapımında kullanılan çok özel bir maddeden oluşuyor arkadaşlar bu.
İnsan sana sorar bunu nasıl nerede yaptırdın? Tabi söylemeyeceğim.
Söylemeyeceğim. Bunun arkadaşlar neden yapıldığını bilenler varsa aşağıdan yorum olarak yazabilirler.
Harbiden ağırmış bu arada.
Bugün nesnelerin içinden bu arkadaşla geçeceğiz.
Ben şunu bırakabilir miyim?
Şimdi arkadaşlar vincimizin yardımıyla yerden 30 metre yukarı çıkacağız ve yok edilemez küpümüzü nesnelerin üzerine bırakacağız ve onları yok etmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi bütün güvenlik önlemlerimizi aldık. Bu şekilde videoya devam edeceğiz.
Yes.
Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Ve arkadaşlar Fırat abimizin kanalında metal küpümüzü yok etmeye çalıştık. Hidrolik preslerle, balyozlarla yok etmeye çalıştık. Kartları ekliyorum. O videoyu da izleyebilirsiniz. Hadi şimdi hızlıca yukarı çıkalım. Bero baba, Fro baba kaldır.
Hadi bakalım.
Ne? Umudu fırlat ya. Umudu at yukarıya ya. Paket olacak.
Tamam lan, yeter lan. Lan yeter.
O demir fazla sağlam değil, onu söyleyeyim de. Tamam.
Oğlum yeter, kaldırma lan.
Takılı kaldı.
Tamam yeter.
Oğlum.
Yeter lan.
Oğlum kaldırma lan. <laughs> Berat.
Oğlum bu kadar Berat.
Oğlum yeter lan, gelmez, tutturamayız abi.
Ben de bu şakayı yapanın kafasına atarım o küpü, onu söyleyeyim.
Oğlum indir, tut, hareket ede, çok sallanıyor.
İndiriyorum.
İndir abi, ne olur indir. Abi 30 metre yeterli, 50'ye falan gerek yok. Tamam iyidir.
İndirimi biraz daha.
Biraz daha. Çok iyi. İyi, güvende hissediyorum kendimi.
Biz şeridimizin dışına çıkalım, gelin.
Abi gel.
Umut onu kaldırabilecek mi? Destek gönderseydik keşke.
Şimdi yok edilemez metalimizi şöyle dengeden. Hazırsak bırakıyorum.
Bırak.
Bırak. Oldu mu şimdi? Ben bir daha istiyorum.
Paket olduk.
Böyle bir dünya yok ya.
Karavana. İlkinde karavan oldu. Ama heyecanlandı. El ayağı titriyor. Böyle deli meli görünüyor da. Tamam yeter ya. Berat'a da vur de öldürsün yani. Tutturacak mı Berat sence bu sefer?
Şöyle duruyormuşum ben sen.
Sence tutturacak mı?
Hadi bakalım.
Hazırsak atıyorum.
At.
Oo, titretti bir.
Ne oldu?
Bir titretti.
Kanka düz koy onu, düz. Cam tarafından koy, içine sokayım.
Ha? Ha?
O zaman da şöyle at ki.
Tamam.
Tamam. Hadi atıyorum.
Yok. Ben sizi de göreceğim yukarıda ya.
Kanka ben biliyorum, onunla video çekmiştim. Beton videosunu hatırlıyorsunuz bende. Betonu fırlatmayı denedik orada, betonla beraber uçuyordum ben.
Şimdi arkadaşlar tekrar çıkıyoruz. Mikrodalgamızı düz çevirdik. Camından içeri yok edilemez küpümüzü sokmaya çalışacağız.
Eski fırınlar da çok sağlam ha. Vallahi.
Hazırım. Şimdi bırakıyorum arkadaşlar.
Camı patlattı.
Onu eve götürelim, kullanırız.
Bir şey değil mi?
Arkadaşlar bu çalışmıyordu. Çalışmayan bir fırını bu şeyimize alet ettik.
Ama iyi gitti ha.
Şöyle göstereyim.
Vallahi küp canavarı.
Sapasağlam.
Abi küpte gram bir şey yok. Öyle bir malzemeden yaptırdık ki bu küpü hiçbir şey olmayacak.
Kanka bak bak içine baksana şunun.
Şimdi yok edilemez küpümüzü kaskın üstüne doğru hedefe getirmeye çalışacağız.
Umut denk getirir mi? Denk getirir mi sence?
Getiremez abi. Nesine?
Bence de getiremez.
Atıyorum.
Getirir diyenler bize 5'er lira para verir.
Biraz geldi, biraz denk geldi. Küpte bir şey var mı?
Bir şey parçalandı ama nereye geldi bu?
Tam oturtturamadım onu herhalde ya.
Daha ne?
Tam denk gelmedi ama şimdi ikinciyi içinden geçeceğim onu. Ver ver, kırma, parçalarız biz onu.
Ne yapıyorsun la? Bunların hepsi ayrı bir rahatsız ha. Vallahi billahi. İndiriyorum ben.
İndir abi. Arkadaşlar prodüksiyonu görüyorsunuz. Sizden ricam aşağıdan kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Fırat abi yukarı. Fırat abi daha yukarı. Daha yukarı abi. Daha yukarı. Abi yeter. Abi yeter. Abi yeter.
Lan oğlum düşer aşağı sen. Allah Allah. Beni videoya niye çağırdıklarını anladım.
Abi kaç!
Kaç.
<laughs>
Kaçın oradan.
Bir şey değil mi? Nolan kask çok sağlam.
Abi bu kaskı tavsiye ediyor musunuz?
Nolan kask arkadaşlar. Linkini <laughs> aşağı bıraktım.
Bizim bu video çekme amacımız aslında bu kaskı markasını <laughs> çok iyi.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Umut harbiden çok iyi bak, şu kadar köşe denk gelmiş, tamam mı?
Nasıl olmuş?
Sadece köşenin böyle ucu izi çıkmış yani.
Bir daha atmaya gerek var mı?
Bence yok, bu kask harbiden sınıfı geçti.
Sınıfı geçti.
Şimdi Fırat Sobutay yukarı çıkacak ve nesnelerin içinden geçecek.
İnşallah. Oğlum
Allah
Nesne mi?
ama tam
utandırmasın.
Hangi nesne? Söyle bir bak şuna bak.
televizyon bu
Allah'ım
Televizyon koyuyoruz.
arada.
Allah'ım.
Televizyon arkadaşlar, 72 ekran. Philips marka. <laughs>
Philips kumandasını al oyna.
Plazma.
Pilleri bende. Oynayacaksan gel al. Bro, bu muydu?
Ben basmadım. Fırat abi bastı en yukarı aşağıdayken.
Ha.
O yüzden ben bilmem yani. Anladın mı?
Hadi bakalım bir yukarı gidin.
İşte gidiyor.
Özel harekat.
Özel harekat. İşte gidiyor.
Kanka. Okey. Umut.
Özel harekat. Okey, bas bas.
Hayır oğlum bu lan. Umut bu.
Sesin gelmiyor.
Lan sana kıyamıyorum da çıkartsam mı seni ya daha yukarı?
Umut indir indir. Bu çok sallanıyor.
Ya nasılmış?
Kanka indir biraz. İndir bir tık. İndir indir bir tık. Bir tık daha. Yavaş yavaş yapma. Sallanıyor. Arkadaşlar burası çok beter. Geliyor.
Abi efsanesin.
Sesi duydun mu?
Tolga.
İndirin lan adamı, tansiyonu düştü. <laughs> Evli barklı adamı getiriyorsun buraya, bunlarda oynatıyorsun. Sonra böyle oluyor abi. Gel aşağı kurban olayım.
Gel abi gel. Gel şunun içini bir anlatalım. Önce bir saniye dikkat edin.
Gel gel gel.
Dikkat edin.
Abi içinden geçmişsin.
Kesici aletler var.
İçinden geçerim.
Evet. Bu gördüğünüz televizyonun içi.
Küpü adam gibi.
Berat'a da anlat dedim, boku yedik. Kendi kanalında bir video girişi var. 3 gün ya. 3 gün. Yavaş aman dikkat edin elinize ayağınıza.
Bırak abi küpü artık.
Yalnız bir dakika, hedefi tutturmama ne diyorsunuz tek hamleyle?
Müthişti ya. Böyle attı, çat koydu.
Kanka gelsene. Şu küpe baksana abi. Hiçbir şey olmamış.
Ve küpte hala bir şey yok değil mi?
Ay sadece şuradan o da asfalta falan geldi sekti diye.
Geldiyse.
Küpümüz böyle. Hadi seni bir kere daha yukarı alalım. Görüşürüz abi. 1 milyon abonen kutlu olsun.
Amin inşallah. Hep beraber. Herkes güvenlik şeridinin dışına. Geliyor.
Sal gelsin. Yardın abi karpuzu, bravo.
<laughs>
Aşağı gelsin de karpuz yiyelim.
Vallahi hadi indirin la. Korkudan altıma sıçacağım artık. Yaşlandıkça daha çok korkularım başlıyor arkadaşlar. Vallahi onu fark ettim. Şaka lan şaka. Yükseklik korkum her zaman var.
Fırat abi teşekkür ederiz ya.
Murat abi karpuz bal gibi.
Aa yeter lan.
Tolgacım indirir misin? Sen neredesin? Beni burada yalnız bıraktın Tolga.
İndir adamı.
Ben bu Togita'yı ne yapacağım Allah için ya?
Yalnız 100 yılın şefi gibi kestin abi, ortadan ikiye.
Çok iyiymiş.
Tak.
Kanka benim olayım o. Şimdi ortadan atıp tam parçalansa sıkıntı. Yalnız bir dakika şuna dikkat çekmek istiyorum. Attığımı vurmadım mı? İlk atışta. Attığımı vurdum değil mi?
Bu adam attığını vuruyor arkadaşlar.
Attığımızı vururuz. Oğlum harca korona yokmuşçasına.
Oy.
Oh yarasın.
Bunu kenara alak, videodan sonra bu gömülür.
Gel. Şimdi sıra Berat Toksöz'de arkadaşlar. Ona sürpriz nesneler koyacağız. Yukarı kaldıralım. Onu en yükseğe kaldıracağım arkadaşlar.
Berat'ı buradan aşağı düşüreceğiz.
Sen de mi geliyorsun?
Kaşındı.
Milleti çıkardık, çıkardık, çıkardık. Şimdi sıra bizde.
<laughs> Berat.
Ulan Berat çok pişman olacaksın lan oraya çıktığına.
Hadi bakalım.
Oraya fazla tutunmaman tavsiyem.
Bana küp verir misiniz?
Arkadaşlar küp kaybolmaz kaybolmaz dedik, biri hacılamış. <laughs> Anca böyle kaybolurdu. Küp nerede lan?
Şeyin altına girmiş olabilir.
Gel la küp buraya.
Bu burada bile sallanıyor. Yukarıda yani var ya.
Göreceğiz şimdi seni yukarı.
Göreceksin şimdi o. Öne doğru ağırlığın giderse ben sana söyleyeyim.
Uuu, güzel şöyle sallayınca.
Ya Fırat Aga o aksın.
İyi mi Berat?
Bas bas. Fırat abi bas.
Kaldır abi kaldır. Çay verin ya. İyi mi lan Bero?
Bas bas.
Berat sen önemli değil de orada Ege Tay var.
Evet,
Ege'ye bir şey olmaz.
Evet.
ağırlığını veriyor. Abi yeter yeter.
Yeter yeter.
Ege Tay var. <laughs>
Yeter mi? Ne koyalım abi bu arkadaşa?
Monitör. Monitör geliyor. O kadar rahatım ki.
Hazır mısın Bero?
Hazırım siz.
Yok et oğlum o zaman.
Biz de hazırız, dur.
Dur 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 dur. Fırat.
Biz kaçak baba.
Rahat ol. Bu düşmez bu arada. Eğer düşerse tam düşmeye yakın havaya sıçrayacaksın. Bak.
O daha tehlikeli.
İyi mi muhabbetiniz?
İyi güzel.
Baba.
Kardeşim milimetrik bir atış yaptı.
Çerçevesiyle söktü. Bero istiyorsan bir tane daha sal. Köşeden vurdum. Belki ortayı tutturursun.
Tamam abi.
Ekranın falan kenarını köşesini parçaladı zaten Bero.
Ver baba. Küpü versene kanka.
Televizyona çıktı. Sobutay TV.
Şöyle.
Oo reklamlar.
Hadi bas. Bas yukarı.
Kaybolmayan küpünüz mü kaybolmuyor? Bizi arayın.
Bero iyi mi?
Bas.
İyi mi?
Bas.
Tamamız Bero. Herkes saklansın. Herkes şeridin dışına.
Hazır mısınız?
Biz hazırız. Senin yapacağın... Bravo!
<laughs>
Bravo!
Berat nokta nokta yok etti.
Berat senin bir problemin mi var kardeşim? <laughs>
Köşeye vurmuş yine. Yine köşeye vurmuş. Yalnız monitör sağlam çıkmış.
Gösterelim abi.
Asus.
Abi bu çok eski model zaten ya.
Vallahi.
Baksana tank gibi.
Elini parçalanır, yapmayın.
Bu yeterli artık bence.
Yeter. Buna yeter.
Senin yeterli bir ürün daha veriyoruz sana. Bero 30 kiloluk bir damacana Bero.
Yan yatır kanka, yan yatır.
Oo, harbiden yan mı koysak?
Koyalım abi. İyi mi?
Altına destek.
Geldi destek.
Heh. Heh.
Tamam mıyız?
Bir şey diyeyim, ben bunu ayağa kalkarım.
Hadi bakalım.
Sen bilirsin.
Hazırsak çıkartıyorum.
Şimdiden kalk bence istiyorsan.
Tamam.
Yukarıda zor olabilir.
Bas bas kanka.
Dur sen bir kalk da öyle basayım.
Ben bunu oynarım böyle.
Ürkütücü ama abi yukarısı ya.
Egeciğim ağzının üstüne vur. Ben vurmuşum gibi düşün.
Ege at aşağı Berat'ı.
Bas bas.
Yeterli mi?
Yetmez.
Abi şerit dışına. Berat inanıyoruz sana, dikine.
İnanıyorum.
Woo! Koş la koş. Su boşa akıyor lan. Oğlum kapağı patladı lan. Bir şey olmamış bak.
Vallahi hiçbir şey olmamış. Bir şey diyeceğim. En imkansız olanı başarıldı. Kapağı fırladı abi.
Sadece kapağı çıktı. Bero buna dik tutturabilir misin?
Bero inanıyor musun?
İnanıyorum.
Yalan.
Bero kaldırayım mı yukarı?
Kaldır.
Tekrardan.
Tekrardan diklemesine deneyeceğiz. Bakalım isabet ettirebilecek miyim? İlk seferinde basınçtan doğru kapağı fırladı. Yani böyle patlama çatlama bir şey olmadı. Şimdi bakalım bunu. Ege ne diyorsun?
Dikine zor ya.
Zor mu? Tam isabet ettirebilir miyiz? Birazcık daha yukarı ihtiyacım var ama.
Ben hallediyorum, sen kafanı yorma. Vay be sana.
Biraz daha kaldır. Bakayım. Evet, yeterli olur.
Bekle Bero.
Evet, çok iyi. Şu an en yüksek yere çıktık herhalde.
Bence tutturamaz.
Bence tutturur da abi, bakacağız.
Şimdi
İnanıyoruz sana.
ben de öyle düşünüyorum ama bakalım. Hazır mıyız?
Evet.
Tam ağzının ortasına koy.
Tam köşeye geldi. Ona bile zarar vermediyse yapacak hiçbir şey yok.
Delmiş mi abi?
Bak.
Oo. Berat delmişsin lan, bravo.
Aa, delmişiz. Güzel. Bizi de unuttunuz ha burada. <laughs>
Sen orada kal. Videonun sonuna geldin.
O zaman yukarı kaldırın.
Yukarı kaldırarak video izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Başka bir cisim yok değil mi?
Var, sen varsın, seni koyacağız.
Var birer daha ya. Abi öyle iyi yapma ya. Korkuyorum. Şimdi arkadaşlar pilates topuna yok edilemez küpümüzü atacağız. En merak ettiğimiz şey abi, sekecek mi, sekmeyecek? Herkes bir güvenlik alanının dışına çıksın. Sence sekecek mi yoksa delecek mi?
Bence içine girecek.
Bence de içine girecek.
Korunma, korunmalıyız.
İyi mi Umut?
İyi baba.
Kaldır abi, kaldır kaldır.
Birazcık daha lazım.
Oğlum benim yüksek mi?
Abi bu çok zevkli. Niye siz korkuyorsunuz ki?
Biz seninle çıkmalıydık yukarı.
Evet evet.
Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar ben kısa süreliğine yokum.
Arkadaşlar oylama yapalım. Sizce delecek mi, yorum olarak yazın. Delecek mi, sekecek mi?
<laughs> Ne yaptın ortak? <laughs>
Kızının yanına gidiyor adam.
Tamam mıyız?
Bak olur da gelirse gelişine şöyle indireceğim. Hadi gönder.
Ya Allah, bismillah, Allah utandırmasın. Hem sekti hem deldi kanka. Nasıl olacak şimdi?
Tekrarını alabilir miyiz?
Fırat Aga'yı çeksene. Abi hoş geldin ya.
Unbelievable. Unbelievable. Güldük, eğlendik ama şimdi bunun canını acıtacağız biz.
Aynen öyle.
İnmek mi istiyorsun?
He.
Ben çıkış yaparım ya.
Tamam.
Sen kal orada.
Kanalıma abone olsunlar.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi benim kanalda da bunu yok etmeye çalışacağız. Oraya da gidip benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Umut'un kanalına abone olun. Şu çocuğu 100.000 yapalım artık. Tam buraya çıkan butona tıklayarak abone olun. Şurada benim videom var. Onu izleyebilirsiniz. Burada da yeni başka bir farklı videosu var. Onu izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi biz şunu parçalayalım abi.